Ahirette öyle derlermiş. Ne yaptın? Zekat verdin. Kimin malını kime verdin? Çok tehlikeli bir şeydir. Kimin malını kime verdin diyorlar. Aman ha. Orada da havaya girmeden ve mahcup bir eda ile. Hani gel bakayım Yusuf'cum. Bak şimdi kardeş bizim zekat değil. Yusuf kardeşim selamünaleyküm. Mevla nasip etti. Bu sene de böyle bir zekat verebilecek durumumuz var. Gördüğüm kadarıyla siz de hani kabul buyurursanız ben zekatımdan bir parça size tahsis etmek istiyorum. Lütfen kabul edin. Kabul etmeniz beni çok memnun eder deyip verip verdikten sonra ya Allah senden razı olsun kardeşim benim. Kabul ettiğin için çok müteşekkir diyerek, yani onu minnet altında bırakmadan bilakis minnet altına girerek, ona muhtaçlığını hissettirmeden bilakis Allah'ın bu emrini yerine getirebilmem için ben sana muhtacım hissettirerek, üslup, üslup, üslup.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan-ı Şerif'in son on gününe girdik. Bu ne demek? Kadir Gecesi olması muhtemel günlerle baş başayız. Aslında daha evvel bir programda uzun uzun bu bahsi konuştuk. Kadir Gecesi küçük bir görüş olsa da yılın herhangi bir günü de olabilir. Ramazan'ın içinde olmayabilir diyenler dahi var. Ramazan'ın içindedir diyenler çoğunluk. Hadis-i şeriflerden hareketle son on günde diyenler fazla. Son on günün tek gecesidir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işareti. yirmi yedinci gece de müttefikun aleyh, ittifak edilmiş yirmi yedisidir denilmiş. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti Muhammed'e sevgisinin bir ızharı söz konusu. Nasıl? E, Peygamber yoluna kurban olduğum, yolunun tozuna kurban olduğum ümmetini bilmez mi? Biliyor. Bir ay boyunca Kadir Gecesi diye gayret edemez benimkiler diyor. Bunun ahir zamanı var diyor. Modern, modernite gelecek diyor. Sekülarite gelecek diyor. Zaman hızlı akacak diyor. Cenab-ı Hak Habibi Edibine Miraç'ta muhtemeldir ki seyrettirdi, gösterdi. Ve bu çağın insanının o son bir ayın da son on günün de hakkını veremeyeceğini bildiğinden dolayı merhamet ediyor. Diyor ki son onun da tek gecelerinde arayın diyor. Şimdi arkasından gelen alimler de bizim tek gecelerin bile hakkını veremeyeceğimizin farkında olduğu için ittifakla yirmi yedisidir demiş. İnşallah yirmi yedisidir. Bilmiyoruz. Peki soru şu. bin aydan daha hayırlı bir gece Kadir Gecesi. O gün bir verseniz Allah bin ay boyunca siz bir vermiş gibi yazacak. O gün bir kılsanız bin ay boyunca kılmış gibi yazacak. O günkü bir sevabınız bin ay boyunca yapılmış bir sevap gibi. Yani çok karlı bir ticaret var. Demeyin şimdi aşıklar kar zarar gütmez kurbanım. O şiirde öyle. Gene siz öyle olun. Kar zarar hesabıyla değil, muhasebeci gibi değil. Allah için yapın. Ama burada Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı var ümmeti Muhammed'e. Bin aydan daha hayırlı bir geceyi ihsan ediyor. Bizden önceki kavimlerin bin yıl yaşayanlarıyla sevap olarak yarışamayacak durumda olup da mahzun olmayalım diye Allah böyle bir ihsanda bulunuyor. E o zaman bu kadar karlı bir ihtimal kaçırılır mı? Harcanır mı? Acaba diye yirmi yedisi beklenir mi? Hiç olmazsa şu son on günde Kadir Gecesi belki bugündür diyerek, aa belki bugündür, aa belki de bugündür diyerek son on günün her birini Kadir Gecesiymiş gibi karşılamak lazım. Teravih namazını kıl, bir mukabele oku, sekiz rekat. Uyuyup uyandıysan teheccüd namazı kıl, uyumadıysan bir gece namazı kıl. üç beş kuruş tasadduk et fakire fukaraya. Efendim, anne babanın gönlünü al, hayır duasını al. Sabah namazını mümkünse cemaatle kılmaya gayret et. Kur'an-ı Kerim oku, Kur'an-ı Kerim'le meşgul ol. Ve bir de Ayşe validemizden öğrendiğimiz o duayı et. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni ya da fa'fu anna. Bu duayı et. Şimdi bu sizin happy topu bir saatinizi, bir buçuk saatinizi almayacak bir ameldir. Peki on gün boyunca bu bir buçuk saati böyle her gece yaparsanız yirmi bir Kadir Gecesi ise Kadir'in hakkını ver, hakkı verilmez Kadir'in de. Kadir'i ifa etmeye gayret etmiş olursunuz. yirmi üç ise yirmi üçte, yirmi dört ise yirmi dörtte. Siz hepsini de yaptınız. Ötekinde Kadir'i arayacaktın. Bunda Kadir seni buldu. Sen sabit oturuyorsun yani Kadir seni arıyor. <laughs> Nerede? Burada falan. Buldu. E çok güzel değil mi? Değmez mi? Onun için son on günün kadrini, kıymetini bilmeye gayret edelim. Bu bir. İki, madem ki müminin Ramazan-ı Şerif rehberinden bahsediyoruz, itikaf. Unutulmaya yüz tutulan bir sünnet, Allah razı olsun. Kıymetli dostların gayretleriyle hatırlanmaya başlandı. İtikaf, Allah rızası için bir camiye girip orada ibadet etmek. Hira'yı bugüne taşımak. Orada Rabbi ile baş başa kalmak. Keşke imkan olsa gitsek ve Ramazan-ı Şerif'in son on günü itikafa niyetle bir camide geçirsek, tesbihle, tahmidle, tezkirle meşgul olsak. Bunu yapabilmek çok güzel. Fakat hiç olmazsa bunu yapamıyorsan üç gün yap. Onu da yapamıyorsun, bir gün yap. Hiç yapma imkanın yok. Bak istismar kastıyla değil. Ama benim yapma imkanım yok hocam. O zaman herhangi bir vakit namazına camiye giderken itikaf niyetiyle gir. Namazını kıl, tesbihatını yap. Cemaat çıktıktan sonra elinde tesbih yahut Kur'an-ı Kerim. Birazcık ibadetle meşgul ol. Ümit edilir ki Cenab-ı Hak sana bunun hatırına bir itikaf sevabı Lütfeder, nasip eder. Bunu da kaçırmamak lazım. Hanım kardeşler mesela camiye gidip cemaatle namaz kılma durumu yok. Fakat itikaf sevabından da mahrum kalmak istemiyor. Onlar için de demişler ki evinizin bir köşesine bir seccade serin. O odaya girerken itikaf niyetiyle girin namaz öncesi. İbadetle meşgul olun. Ola ki Cenab-ı Hak sizi de itikaf sevabına nail eder. Bu da kaçırılmayacak bir şey. Gayret edilmesi lazım. Ha, Asr-ı Saadet'te yaşanan bir hadiseyi hatırlayın. İtikafa giren Zat-ı Şerif bir mümin kardeşinin işini görmek için dışarı çıkıyor. Diyorlar ki ne yaptın itikaf? Aa, bir müminin işini görmem benim için binlerce yıllık itikaftan daha evladır diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdesini söylüyor. O zaman bu şu da demek aynı zamanda bize bir şey öğretiyor. Mübarek on bir aylarda da bu böyledir de özellikle Ramazan-ı Şerif'te birisi Allah rızası için bir derd ile size gelirse onu geri çevirmeyin. Ya bu dert her şey olabilir. Abi filancayla aram açık, aracı olur musun? Ya bir işim vardı halledemedim, sen yardımcı olur musun? Kardeşim şunun ucundan bir tutar mısın? Evladım bir omuz at da şu çuvalı sırtıma alıvereyim. Yavrum şuraya nasıl gidilir? Adresi ben bilemedim de. Her şey. Bir mümin gelir de Ramazan günü sizden bir şey ister ise bilin ki Allah bir kulunu size işini çözmeniz için göndermiştir. Çözdüğünüz anda o kul Allah razı olsun diyecek. Bak bunu da almaya çalışın. Ramazan-ı Şerif amellerinden bir tanesi de bu olsun. Tuttuğun oruçlar, Allah eksiğiyle noksanıyla kabul etsin. Olur olmaz bilemeyiz ama o bir Allah razı olsun canı gönülden, ciğerden, o kabul kapılarının da açık olduğu bir vakte, öyle bir vakte denk gelir. Allah razı oluverir. Orucunuzu oruç eder, Ramazanınızı Ramazan eder. Allah'ın razı olduğu kullardan birisi eder sizi. Bir başka bahis çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan-ı Şerif gelince belirginleşen hususiyetlerinden bir tanesi de o zaten cömert bir zat-ı şerif idi. Fakat Ramazan geldiğinde sular seller gibi cömert olurdu diyor. Böyle akarsular gibi cömert olurdu. Cömert olun. Şu güzel günlerde, şu güzel vakitlerde. Bakın cömertlik deyince akla hemen şu gelmesin. Cömertlik yapacak kadar paramız yok ki. Nasıl cömert olalım? Cömertlik parayla yapılan bir şey değildir. Cömertlik Cenab-ı Hakk'ın lütfetmesiyle yapılabilen bir şeydir. Nice zenginler vardır ki Allah rızası için bir fakire onlardan bir zırnık kadar, bir kuruş kadar bir şey gitmez. Gitmez. Niye? Allah vermeyi nasip etmez ona. E ama çok zengin. Hani ibadet, bu cömertlik parayla, pulla, zenginlikle yapılan bir şeydi. Öyle olsaydı bunların böyle olması gerekirdi. Ama öyle kimseler vardır ki kıt kanaat geçinirler, zar zor. Ama Allah için birisi kendinden bir şey istediği vakit çıkartırlar ve verirler. Bakın burada kemiyet hesabına bakılmaz, keyfiyet hesabına bakılır. Bir adamın bir milyonu vardır. Birisi Allah rızası için ister, çıkartır, bin lira verir ona. Vermiştir.
Ötekinin yüz lirası vardır. Allah rızası için istendiğinde çıkartır yüz lirayı verir. Birisi yüz bin lira vermiştir, öbürü yüz T L vermiştir. Birisi malının binde birini vermiştir, öbürü cebindekinin hepsini vermiştir. O yüz T L Cenab-ı Hakk'ın indinde nice yüz bin T L'den daha fazla gelir. Ya da birisi nefsi için vermiştir. Lan ne cömert desinler diye vermiştir de öbürü safi Allah rızası için vermiştir. O Allah rızası için verilen işe yarar da öbürü cehennem azığı olmaktan başka bir işe yaramaz. Arz edebiliyor muyum? Cömertlik o da yok hocam. Hani olsa bir, bir kuruş çıkartıp da bir fakire verecek kadar bir şeyim yok. Tebessüm deme demiyorsun. Bak bu da bir sadaka. Normalde etmiyorsan hiç olmazsa Ramazan-ı Şerif'te komşuna, kapı görevlisine, dolmuşa bindiğin yanında oturana, işe gittin iş yerindekine, sokağa çıktın yanından geçene selam ver, tebessüm et. Bak bu da sadaka, bu da cömert olmaya dahil. Yani insan cömert olmak istedikten sonra tam takır kuru bakır olsa, sırtı çıplak başı kel olsa, yalın ayak baş açık olsa bir tebessümle cömertlik yapar. Gönül alır, sadaka verir. Ama insan trilyonluk olsa, nasibi yoksa bir kuruş cömertlik yapmayı Cenab-ı Hak ona nasip etmez. Ramazan-ı Şerif cömertliğin de, iklimi cömertliğin de zamanı elden geldiği kadar. Başka bir şey daha. Şimdi fitre veriyoruz Ramazan'da. Diyanet İşleri Başkanlığımız her sene o fitrenin miktarını belirliyor. Bu sene için bir fitre bedeli yüz seksen T L. Bu yüz seksen T L asgarisi. Hani burada ölçü şu, bir günde sen kaç lirayla doyuyorsun? Senin bir günlük yemek ihtiyacın kaç T L ile karşılanıyor? İşte bir ihtiyaç sahibine o bir günlük yemek ihtiyacını karşıladığın kadar bedeli fitre olarak vermen. Bu fitre başın gözün sadakasıdır. Bu fitre oruçlarımızdaki, oruçlar başta olmak üzere amellerimizdeki eksiği noksanı tamam eder. Hani siz öyle yapmazsınız. Bütün azalarınızla oruç tutuyorsunuzdur ama tutamayan vardır. Ya bir, bir yanlışlıkla dilinden bir şey çıkmıştır, gözünden bir şey, elinden bir şey. Bir orucu bir şekilde bir böyle incinmiştir, örselenmiştir, bir orucu hırpalanmıştır filan ya. O verdiğiniz fitre işte o hırpalanan tarafı tamir ediyor. O örselenen tarafı güzelleştiriyor. O sökülen tarafı dikiyor. İbadeti tamam hale getiriyor. Büyük oruç kitabına sizin bin dört yüz kırk altı orucunuz kaydedilirken o eksikler, noksanlar tamamlanıp tozlar alınıp cillop gibi böyle pırıl pırıl götürüyor. Ne sayesinde? İşte o fitre. Diyanet İşleri Başkanımız demiş ki bu yüz seksen T L. Ya böyle bir fırsatta yüz seksen ile yetinilir mi?
İmkanın var. Ver babacığım beş yüz ver. bin sekiz yüz ver. O asgarisi. Ha dönüp de Diyanet İşleri Başkanı'na da buradan bühtan etmenin alemi yoktur. Hani şöyle yüz seksen lirayla kim nasıl doyuyor kardeşim, gene yüz seksen lira belirlemişler. Demeyeceksin. Sen fazlasını ver. Tutan mı var? bin sekiz yüz ver. Aile ferdi başına. Evde beş kişi var. bin sekiz yüz çarpı beş. dokuz bin lira. Öyle yapıyordum. beş kere sekiz kırk. bir kere beş beş. beş kere dokuz dokuz. Ver. Sen de öyle ver. Ha, böyle yapmalarındaki bir sebep belki de daha çok ümmeti Muhammed'in fitre nimetinden istifade etmesi içindir. Alan manasına değil, veren manasına söylüyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı dese ki enflasyon yüzde altmış, ülke geçim standardı şu şu şöyle, bu böyle. Onun için bu sene on sekiz bin lira fitre kişi başı. E evde var beş fert, doksan bin lira. Hangimiz verebileceğiz? Veremeyince oruçlarımız örselenmiş, hırpalanmış, sökükmüş, dikilmemiş. Böyle mi kalsınlar? Kalmasınlar. Daha çok insan bu amelle sevap kazanabilsin, hatasını kusurunu telafi edebilsin, Allah'ın bir emrini yerine getirebilsin diye asgariyi burada tutuyorlar. Orada fazlaya gitmek lazım. Cömert olun çünkü verdiğiniz sizindir. Sizde kalanın kimin olduğu belli değil. Allah ömür verirse o oraya gider, buraya gider, şuraya gider. Allah ömür vermez, evlatlarınıza kalır, kavga sebebi olur. O da olmaz, şöyle olur. Ama verdiğiniz mutlaka sizindir. Sizden önce gider, o kabirde sizi bekler. Bekliyor. Ne olur? Kabre girdiniz, başınızın altına yastık olur. Üstünüze yorgan olur. Anlatabiliyor muyum? Başınızı okşayan biri olur. Sen burada bir yetimin başını okşarsın. Bakarsın ki kabre girdiğin vakit kalıbı dinlendirmek için uzandın, melekler geldi başını okşuyor. Bu ne diyorsun? Bu sen bir yetim başı okşamışsın da bu onun karşılığıdır diyorlar. Bir fukaranın karnını doyurmuşsun, kara toprağın altında bakıyorsun başının altında yumuşacık bir yastık var. Bu ne? Bir Ramazan günü birisine hayır dememişsin, üç kuruş bir şey vermişsin. Bu odur falan. Üstüne bir yorgan çekiyorlar falan. Pencereyi büyütüyorlar cennet bahçesini seyrederken. Açmışlar böyle yukarıdan aşağı pencere. Diyorsun ki bu ne ya, milletinki küçücükmüş. Seninki başka diyorlar. Boş ver sen, Allah için bir şeyler yapmışsın. Dolayısıyla burada da cömert hareket etmek lazım. Ha, başka bir husus daha. Zekat. Şimdi fitreyi verdik. Bazı zekat verebilecek durumda olan kimseler var. Onlar da zekatlarını verirlerken siz öyle yapmazsınız da hani ulan ne yapsam da zekatı birazcık az versem, buraya girmemek lazım. Bazı yerlerde oluyormuş. Nerede oluyor bilmiyorum da masal mıdır nedir bu? Bizde olmaz böyle şeyler. Adam mesela zekat hesaplattıracağı vakit tanıdık bir hoca arıyor. Tanımadığım adam belki fazla çıkarır kardeşim, belli olmaz, şu hocayı tanıyoruz. Bir gidelim görüşelim falan. Hocam şimdi iki daire var ama birinin kiracısı kirada ödemiyor. Hanımın da epey bir altınları var ama birini alalı tam on bir ay yirmi iki gün oldu. Tam da geçmedi. Birinin de üstelik borcu var. Hanım güne girmiş de orada. Abicim insan vermek istemeyince bahane çoktur. Az vermek isteyince Vesile bulunur. Ama insan vermek isteyince o zaman verir. Onun da bahanesi çoktur. Onun da imkanı. Zekatı verirken ne yapsam da az versem diye değil. Ne yapsam da daha çok verebilsem. Bakın size çok iddialı bir şey söyleyeyim. Allah rızası için zekat verip de öbür sene geldiğinde bu senekinden daha fazla zekat veremeyen bir insana ben rastlamadım. Yani bir insan dese ki ben bu sene Allah için zekat vereceğim. Zekatı çıktı yüz T L. Dedi ki lan ne olur ne olmaz belki bir yanlış var. yüz on vereyim. yüz on T L verdi. Öbür sene iki yüz T L verir. Öbür sene dört yüz verir. Öbür sene sekiz yüz. Katlanarak gider. Büyüyerek gider. Zekat bir başka tarafıyla da şöyle görülmüş. O ifadeyi burada kullanmak istemiyorum ama kasko diyorlar ya. Zekatı verilen mal Allah-u Teala'nın muhafazası altına girer. Cenab-ı Hak onu muhafaza eder. Eski gün görmüş zevat-ı kiram hazaratı, mesela adamcağız bir sene rahatsızlanmış. Zekatını kendi veremeyecek, çocuklarına vermiş. Evladım siz verin demiş zekat, aman demiş dikkat edin filan. Aradan üç ay geçmiş. Adama bir haber geliyor. Be baba çiftlik yanıyor. Allah Allah diyor, olmaz öyle şey, yanlıştır diyor. Yok yanıyor diyor. Ya yanmaz bizim çiftlik. Yanıyor, yanmaz, yanıyor ya. Yanıyor. Oğlunu çağırıyor, gel bakayım evladım diyor. Zekatı nasıl verdiniz bu sene? Babacığım şöyle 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 verdik. Şurayı ne yaptınız? Ah babacığım biz onu unuttuk. Ah diyor eşek sıpası. Bak onu unuttum, bura gitti. O onun böyle garantisi gibi. Zekat, bakın şöyle söyleyeyim. Zenginin fakire lütfetmesi değildir. İhsan etmesi değildir. Bilakis zekat fakirin zenginin malındaki hakkıdır. Zekatı verdiğin zaman erkeklik yapmıyorsun. Zaten yapmak zorundasın. Yapmadığın zaman eşeklik yapmış olursun. Anlatabiliyor muyum? Benim de çıkartayım bunlara dağıtayım. Değil. Onların da sende emanet. Çıkart. Emanet sahibine hakkını ver. Orada da verirken nasıl verdim? Ya, ya olmaz böyle şey de hani anlaşılsın diye abartarak ifade ediyorum. Nasıl verdim diye şişinerek değil. Mahcup olarak. Aman ya Rabbi. Sen bana lütfettin Allah'ım. Zekat verebilecek kadar mal mülk verdin. Bir de zekat verebilme emrini lütfettin. Bir de zekat verebileceğim biriyle karşılaştırdın. Bir de verebilecek ahvali verdin kalbime. Ya Rabbi ben seninim, verdiğim mal senin, zekat verdiğim kul senin, zekat verme emri senin. Ya Rabbi sen senin olanı senin olana verdin. Ben kimim? Ahirette öyle derlermiş. Ne yaptın? Zekat verdin. Kimin malını kime verdin? Çok tehlikeli bir şeydir. Kimin malını kime verdin diyorlar. Aman ha. Orada da havaya girmeden ve mahcup bir eda ile. Hani gel bakayım Yusuf'cum. Bak şimdi kardeş bizim zekat Değil. Yusuf kardeşim selamünaleyküm. Mevla nasip etti. Bu sene de böyle bir zekat verebilecek durumumuz var. Gördüğüm kadarıyla siz de hayır, kabul buyurursanız ben zekatımdan bir parça size tahsis etmek istiyorum. Lütfen kabul edin. Kabul etmeniz beni çok memnun eder deyip verip verdikten sonra ya Allah senden razı olsun kardeşim benim. Kabul ettiğin için çok müteşekkir diyerek, yani onu minnet altında bırakmadan bilakis minnet altına girerek, ona muhtaçlığını hissettirmeden bilakis Allah'ın bu emrini yerine getirebilmem için ben sana muhtacım hissettire. Üslup, üslup, üslup. Tamam mı? Bir hastaya vardın ise, bir yudum su verdin ise yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Verdiğin işte yarın sana öyle bir, bir şekilde geri dönecek, geri gelecek. Dolayısıyla ben verdim, böyle verdim, şöyle değil. Ya hatta verebilenlerden olduğu için Cenab-ı Hakk'a karşı da mahcup olarak aman ya Rabbi, aman ya Rabbi diyerek böyle. Mal senin, lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ne varsa onundur. Bu kadar bitti. Zekat hususunda da lütfen böyle gayretli olalım. Fitreyi verirken de böyle gayretli olalım. Efendim, cömert olalım. Birisi istediği vakit geri çevirmemeye çalışalım. Cömertliğin mal ile olmadığını bilelim. O kalbin maya tutmasıyla alakalı bir şeydir. Malı çok olan herkes çok cömert değil. Hiç olanın verdiği daha bir kıymetli. Bunun da farkında olalım. Ramazan-ı Şerif biraz da bunların ayıdır. Son on gün aman ihmal etmeyelim. Duayı bir daha hatırlayalım. Gerçi bu sene size hem T V Net ekranlarında iftar ve sahurda, hem MyMecra'da hem de bizim Instagram'da. Kaç? yirminci duaya mı geldik? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından duaları ezberleyerek gidiyoruz. İnşallah o dualar ezberleniyordur. Oradaki dualardan birisi de buydu, hatırlayınız. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. İnşallah. Eyvallah.
Akçadağ Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.